Öğretti bu dansı bana. Karadeniz yöresi. Lay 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 lay. Bu kesinlikle horondur hocam. Amerika falan değil yani bu. Hop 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 hop. Yani ya, ya bir şeyler yapabildin. Hocam Sıla ben de ya. Atayım şuraya bir. Hocam grip oldum ben bir. Hocam. Çok sıkıcı bu, bu ne ya? Bu ne oğlum, bu ne, bu ne? Ne oğlum ya? İki saattir. Al lan sana. Ben oynayacağım. Hop. Güneydoğu Anadolu bölgesinden ee, şey fifty Cent lay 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 lay. İşte bu lay lay. Ya bir şeyler yapabildin ama arkadaşları öldürme, tamam mı oğlum bir daha? Ben de atayım şuraya bak. Geri geri atıyorum, fantaziye bak. Lay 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 lay. Bakın robot dansı. İskelet tamam olsun yani, robot dansı da yapabilirim. Bu dansı susuzlara armağan ediyorum. Ben çünkü su içince su mideme inmiyor. Çünkü midem yok. Yok. <laughs> Hocam sıra bende. Hocam son zamanlarda gripim. Vallahi billahi. Ay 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 çan çan çun çan. Bu dansı bana büyük anneannem öğretti, tamam mı? Tamam mı? Bak bak. Limonlu soda da içtiydim, iyi geldi. Bak lahmacun da yemiştim. Çok güzel geldi. Giyirdim. Ne yapıyorsun çocuğum ya? Hocam hocam ben yapmadım hocam hocam ya. Ben geleyim. Ben ne yapacağım? Heh taktım. Heh gel beraber gel. Gel hadi gel. Lay lay lay. Lay lay. Bu ne anası? Bu ne la? Oh. Bu ne? Asaya zekalı. Bu ne oğlum, olmadı ya.